Sevr anlaşma mıdır, proje midir diyorlar. Sevr anlaşmadır. Fakat yürürlüğe girmemiş bir anlaşmadır. İki sebepten girmemiştir. Bir, İstiklal Harbi'nin çok şükür zaferle neticelenmesi yüzünden. İkincisi de resmen e, tasdik edilmediği için hukuken tam girmemiştir. Ama şu olurdu, e, İstiklal Harbi olmasaydı Sevr'i elle sopayla uygularlardı.
Tabii.
O da var. Evet efendim.
Vahdettin imzaladı mı?
Hayır.
Peki Saltanat Şurası'nda ne oldu?
Saltanat Şurası'nda kabul kararı çıkar.
Hı hı.
Bir kişi karşı çıkar. Bir paşa karşı çıkar. Kabul kararı çıkar çünkü korku. Felaket bir korku var. Ama e, şey olmaz. Yani yürürlüğe girmemiştir. Ha, dediğim gibi e, savaşı kazanamasaydık girerdi.
Doğru.
Girerdi.
Bazı aklı evveller şey diyor ya, milli mücadele nedir, bir şey yapılmamıştır, şudur budur vesaire diye.
Evet.
Yani hiç ya sayı saymayı ya sopa yememişler hikayesi gibi aynı. Yani milli
Fevkalade.
Diyorlar ki Ohan'ın pelini mumla aratıyor.
Yani dediğim gibi geçen hafta da söyledim. Yani bunu söyleyeceğinize hiç uğraşmayın. Direkt gidin mum yakın yani ne yapalım?
Şirret demiş birisi de.
Şiret. Ay.
Evet efendim.
rahmetli Erol Taş
Şimdi
Ya ben buraya
derdi.
şeye gelelim, şeye gelelim.
sempati güzel olalım diye gelmedik.
Rahmetli Erol Taş derdi değil mi?
Şimdi başlamadan önce iki tane güzel kitap göstereceğim. O dönemle ilgili biri. Ee, Bülent Bakar çıkartmış efendim birini. Esir Şehrin Misafirleri Beyaz Ruslar. Tarihçi kitabı yayınlamış şu. Meşhur bir e, Beyaz Rus akını vardır İstanbul. Ses nereden geliyor ya?
Şurayı tamir ediyorlar herhalde. LED'lerde
Ha.
Mavi çizgi var çünkü şeyde
problem var da.
Ha?
mavi çizgi var Murat Bey arkanızda.
Bir şey var o. Ha, ha, evet evet.
Onu
Orada bir tamirat yapıyor.
Bir şey var herhalde, evet.
düzeltiyorlar.
Açılıyor, evet.
Ee, şu gördüğünüz kitap Esir Şehrin Misafirleri Beyaz Ruslar. Neden bahsediyor kitap? Bu Birinci Dünya Harbi sonrasında İstanbul'da yaşanan Rus göçmen akınından bahseder. Fakat kitabın şimdi iki önemli konu var kitapta. Ee, dün bitirdim kitabı. İki önemli konu var. Bir, e, İngilizler İstanbul'a gelen Rus birliklerini Kuvayi Milliye'ye karşı kullanmak istemişler.
yetmiş beş bin kişi.
Ben bunu bilmiyordum.
Evet.
Bülent Bey onu anlatıyor ve arşivdeki bazı belgeleri de falan da yayınlamış. Ruslar kabul etmemişler ve bazı silahlarını bize satmışlar. Çok enteresan. Yani e, komünist birlikler karşısında yenilen Rus ordusu İstanbul'a geliyor. Silahlarıyla birlikte Beyaz Ruslar, Denikin ve Wrangler birlikleri evet. Ve İngilizler aman diyorlar, Anadolu'da mücadele var.
Hadi gidin bizim için çalışın diyorlar.
Ve açlar.
Açlar.
Ve açlar, onu da söyleyelim Ruslar.
Yapmamışlar. Ruslar yapmamışlar. Ama yapma, e, hatta İngilizler şeyde kışkırtmışlar. Bak diyorlar Lenin Ankara'dakilere yoldaş diye mektuplar yazıyor.
Hmm. Bunlar sizin savaştıklarınız.
Savaştıklarınız komünist olacak Ankara'dakiler de gidin savaşın demişler. Hayır diyorlar. Silahlarını satmışlar. Ucuz fiyata satmışlar. Bir, ikincisi bir Çanakkale olayı var, onu ben bilmiyordum. Onun ciddi araştırılması lazım. kırk küsur kişi idam edilmiş orada. Rus. Mahkeme kurmuşlar. Mülteci Ruslardan kırk küsur kişi idam ediliyor. Siyasi sebeplerden dolayı.
Evet.
Enteresan tarafı bir bu, bir de Haraşo meselesi efendim.
Haraşo önemli bir mesele.
Haraşo çok önemli bir şey. Tarihimizi araştırması, araştırılması gereken bir mesele. Haraşo'nun yeni karşılığı nedir?
Hı.
Tamam demiyor mu Ruslar haraşo haraşo diye?
No, Haraşo iyi güzel demek de Natasha.
Aa.
doksanlı yıllarda Natasha dediğimizde yirmili yıllarda Haraşo diyorlarmış.
Haraşo diyorlarmış.
Hmm.
Şurada bir yüz elli sayfa falan bir Haraşo bahsi var.
Mühim bir terminoloji.
Türk kadınlar ayaklanmış.
Evet.
Kocalar <laughs> evden gidiyor.
Kocalar elden gidiyor.
<laughs>
Evde açız, bu karılara yediriyorlar paraları diye. Dilekçe üstüne dilekçe vermişler. Şırfıntılar bilmem neler bunları kovun diye. Hoca ben bu kitabı tavsiye ederim.
Peki ne olmuş kadıncağızlara?
Sonra çoğu gitti.
Geri döndüler.
Geri dönmediler, Avrupa'ya, Amerika'ya gittiler. Çoğu gitti.
Yani bir kısmı vatandaş olmuş zaman içerisinde. iki yüz binden fazla Rus gelmiş.
Evet.
Yani düşün, işgal altında bir şehir, zaten şehir aç. Bir de şeyler var.
Evet.
Bir de gelip kocaları evden alıyorlar.
Ee, geri gelen e, Ermeni, Rum mülteciler var, Müslüman mülteciler var. İstanbul tamamen bir şey halinde.
Mülteci şehri yani.
E, yani mülteci şehri olmuş. Tabii burada e, geçen haftalarda bahsettiğimiz bir mesele vardı biliyorsun sen. Cumhuriyet tarihçileri niye çalışmıyor diyorsun. Bu iyi bir çalışmadır. Cumhuriyet tarihçisidir Bülent. Bizim bölümdedir.
Hı hı.
Arşivi hem Cumhuriyet...
Bize yazmış mıydı?
Ee, yok bize sana şeyi vermişti hatırlasın.
Dergi programa mı gelmişti?
Talat Paşa da bir belge vermişti. Ha, o arkadaşımız.
Ha o şey belgesine.
Ha.
Anladım.
O yani hem Cumhuriyet arşivini hem Osmanlı arşivini kullanarak yapılmış bir çalışmadır.
Hatırladım belgeyi.
Dönemin basınını kullanarak. Ee, yani Cumhuriyet tarihçileri de dediğimiz gibi mal, geleneğe fazla olmayan bir tarihtir Cumhuriyet tarihi. Yani öbür tarihler daha önceden beri hoca geleneği var. Ama çalışıldığı zaman çok iyi eserler çıkıyor.
Anlat anlat biraz. Şurada bir çok güzel Haraşo destanı var.
Evet, şeylerin kitabı dediğimiz gibi ilginç şeyler var.
Ben de onu bulayım.
Tabii Beyaz Ruslar geldiği zaman ne yapacak adamlar? Aç. Bir şeyler yapıyorlar, eğlence sektörüne giriyorlar. Beyoğlu'ndaki ikinci dil Rusça oluyor o dönemde. Yani Rusça ve Türkçe oluyor. Tabelalar, şeyler açılıyor.
Yani Laleli'nin, şimdiki Laleli'nin hali.
Lokantalar, e, lokantalar, evet, gazinolar, şeyler, eğlence yerleri açılıyor. Daha önce ne Türkler ne Hristiyanlar, Rumlar ve Ermeniler de kadın garson görmemişler. Kadın garsonlar çalışmaya başlıyorlar.
Bak Güler Yüz e, mecmuasında çıkan bir şiir. Rus haraşoları ağırdan ağıra geziyor bakınız. Bir dakika.
Ya Bülent Bey bu vezin bozuk. Hmm. Rus haraşoları olmaz. İlk mısra bozuk. Sayfa üç yüz altı. Geziyor bakınız bütün alemi, çevirdiler bizi yolunmuş kaza, her birimiz tanıdı zevki elemi. Yollarında gitti nice genç kurban, gözlerin desisesine, gerisi nokta nokta konmuş. Bazen de oldu ki ah öyle bir an, bin papel saçıldı bir cilvesine. Yani haraşolar olmuş sonra, neydi sen biliyordun?
Natasha.
Siz Natasha. Enteresan efendim. İkinci kitabımıza gösterip sürgün konusuna döneceğiz. Bunu Kağıthane Belediyesi çıkartmış, enteresan kitap. Güzel. Kağıthane Tarihi Envanteri. Küçük şöyle dört beş kiloluk bir kitap. Ah.
İstanbul'un.
Şu kadar göstereyim. Kağıthane dediğimiz vakti zamanında meşhur Sadabat. Lale Devri'nin meşhur Sadabat'ı. Oradaki efendim tarihi eserlerin, arkadaşlar çabuk getin tutamıyorum ağır. Hah, tarihi eserlerin röleveleri, efendim planları varsa fotoğrafları veya çizimleri, böyle bir kitap, güzel bir kitap. Meraklı olanlar.